Tam bir kelamcı edası oldu. Onun için bu da yanlış buluyorum.
Ben Kur'an'ı arz etmekten bir lafım mı
Hayır, Kur'an mutlak bilgidir.
Sönmez Bey.
Doğru bilgidir.
Şimdi bak, şimdi burada sanıyorum yanlış bak.
Mesela özür dilerim hocam. Mesela Hazreti Peygamber'in e, mucizeleri ya da farklı şeyler e, dile getirildi. Hani kabul ediyorum manasında ya da kabul etme manasında bilmiyorum da. İşte Kur'an-ı Kerim'e bakarsak Hazreti Peygamber'in hiçbir mucizesi yok. Niye bakıyor yani? Mezhepler tarihi niye Kur'an-ı Kerim'e bakıyor?
Şimdi anladım, anladım, tamam.
Tarihi kaynaklara bakıyor.
Şimdi genç arkadaşım bak, ben orada farkındaysan bir cümle kurdum. Orayı zannediyorum atladım. Dedim ki Kur'an Hazreti Peygamber'in yaşadığı zaman yirmi üç yıllık zamanda peygamberle buluştu ve bir takım, tabii açmadım orayı, ee, sebebi nüzul dediğimiz bir şey vardır. Oradaki kullandığım cümlede şöyle bir ifade vardı. Kur'an Hazreti Peygamber'in yaşadığı zaman dilimiyle alakalı tarih vesikası işlevi de görebilir. Şimdi normal şartlarda bilim adamı kendisine ulaşan bilgiyi belge haline dönüştürür. Bilimin vasıflarından birisi budur. Orada Kur'an aynı zamanda bir bilgidir. Ben onu belgeye dönüştürüyorum. Belgeye dönüştürdüğüm zaman sağlam bir bilgi çıkıyor oradan. Nedir bu? Hazreti Muhammed ilk vahyi aldığı ana kadar peygamber olacağını bilmiyordu. Bakın bu bir bilgidir. Ve belgeye dayalı bilgi olduğu için ben şimdi bu bilginin pratik hayattaki karşılığını görmek istiyorum. İki tane şık var karşımda. Kur'an'a rağmen farklı olmuş olabilir mi? Ben bir bilim adamıyım, olabilir. O zaman bunu tespit etmem lazım. Eğer yani olabilir mi? Evet olabilir. Çünkü insan bu, insan kurallara sığmaz, kusura bakmayın.
Ama, ama ilk önerme de yanlış olabilir hocam. Yani peygamber olduğunu belki de biliyordu.
Hocam özür dilerim.
Beşeri açıdan bakarız.
Olabilir.
Tabii.
Bakın belge, siz de onu söylersiniz, kanıtlarsınız, gayet güzel olur. Ben de o zaman fikrimi değiştiririm.
A, a, ama
Derim ki Mustafa Hoca teşekkür ederim. Bitti. Budur işte.
ama hük, ama hükmü onun üzerine bina edemeyiz. Bilmiyoruz üzerine bina ya o da yani o da <laughs> o da.
Arkadaşım bakın işte bilim böyle çalışır. Adımlarınız, ilk adımınız ne kadar sağlamsa sonraki adımlarınız da o kadar sağlam olur. Aksi takdirde yeni bir şey üretemezsiniz ki. Ve burada ben yorumdur derken de bir vakayı görmenizi istedim. İnsan beyninin işleyişiyle alakalıdır. Ben konuşuyorum, benim konuşmamı siz zaten yorumlayarak alıyorsunuz. Sizin donanımınıza göre alıyorsunuz. Bilimin güzelliği de tam da buradadır. İşte bunların içerisinden en doğru olanı yakalamaya çalışıyoruz.
Yani benim
Dolayısıyla orada çelişki olmadığını çok net ifade edeyim.
Hocam özür dilerim. Ben buradan dönerken kafamda bir şeylerle dönmek istiyorum. Gerçekten. Ee, yöntem, hangi kitapları okumalıyız? Sosyolojide, sosyal psikolojide, psikolojide yeni çalışmalar neler? Bazı kitapları bulamıyoruz piyasada. Onların alternatif yeni kitaplar çıkmış mı? Yöntem olarak neler uyguluyoruz? Çünkü biz gidip bir sene boyunca bunları uygulayacağız. Bu konular çok önemli ama bunlar için çalıştay yapalım. Ayrıca tartışalım. Özür dilerim.
Ya olabilir. Şu andaki çalıştayın konusu bu. Bu belki başka çalıştayın altyapısını oluşturacak.
Hocam yönteme, yönteme tekrar dönelim sorun.
Mesele bu. Hayır, yönteme dönüyoruz. Ee, senden önce Seyit Hoca'dan önce Fatih Bey var. Ondan sonra Seyit Hoca'ya gidiyorum. Böyle gideceğim.
Teşekkür ederim hocam. Ben Şahin hocama bir katkı anlamında bir şey aktarmak istiyorum. E, genelde batıdaki e, araştırmacıların C V'lerine baktığımda şöyle bir şey e, dikkatimi çekiyor. Mesela eğitimlerini yazıyor, yaptığı e, akademik çalışmaları, makaleler, eserler falan. Altında da üzerinde çalıştığı ve gelecekte yapacağı planları, çalışmaları yazıyor. Türkiye'de bizde bunun biraz eksik olduğunu düşünüyorum. Çeşitli kaygılar nedeniyle. Ee, yüksek lisans tezimi hazırlamaya çalışırken bir anım var sizinle. Ee, alternatifleri yazarak size gelmiştim. Siz şöyle baktığınız zaman bir anda şaşırmıştınız. Şu konuyu nereden buldum falan gibi. Ee, ben de dedim ki ansiklopedi maddesini okurken orada bir ibare geçiyordu. İlyas Üzüm Hoca'nın yazdığı bu Nevbahti ile Kummi'nin makalatlarının birbirine benzerliğiyle ilgili. Oradan aklıma geldi dedim. Ha tamam falan demiştiniz. Ee, siz de o sıralarda bunu çalışıyor musunuz üzerinde de? Yani sanki biz e, projelerimizi, planlarımızı yazarsak, aktarırsak birileri bunları alır mı? Benden önce hemen yayınlar yapar mı falan gibi bir çekincemiz oluyor. Ee, bunları genelde birbirimizle paylaşmadığımız için de mükerrer çalışmalar aynı dönemlerde birbiriyle çok benzer mükerrer çalışmalar ortaya çıkıyor. Bu sitelerimiz vesilesiyle e, bilgilerimizi, biyografilerimizi paylaşırken e, planlarımızı da paylaşırsak daha iyi olur kanaatindeyim. Teşekkür ederim.
Doğru söylüyorsunuz.